Gücüne güç katmaya geldik. Alnında ter olmaya geldik. Birlikte zirvede coşmaya geldik.
Beşiktaş üniversitelerin kenti, Beşiktaş saraylar beldesi ama artık Beşiktaş deyince aklımıza özgürlük geliyor, aklımıza demokrasi geliyor, aklımıza çarşı geliyor. Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta gerçekten çarşı bir tarih yazdı. Çarşı Beşiktaş'ta güçlülerle beraber olmadı, haklılarla beraber oldu. Beşiktaş'ımız Beşiktaş'ta bir futbol kulübü taraftarlığı sadece bir tribün muhabbeti olmaktan çıkartan, ülkesinin bütün sorunlarına duyarlılık gösteren bu gençlerimizi bir kez daha ulusumun önünde, yurttaşlarımın önünde hakkı teslim ediyorum ve çarşıyı kutluyorum. Her yıl Kızılay'a binlerce şişe kan yardımı yapan bu gençler, ülkesinin mahrum yerlerindeki öğrenci kardeşlerine yüzlerce köy okuluna ulaşan bu gençler, Akkuyu'da, Sinop'ta nükleer santral duyarlılığını, doğaya karşı sevgiyi gösteren bu gençler, özellikle H E S'ler karşısında Artvin'de, Arhavi'de köylü kardeşi olarak seslerini duyuran çarşı ve bir kez daha söylüyorum, o yiğitleri bir kez daha rahmetle anıyorum. Gezi direnişinin tarihe geçen kahramanı çarşıyı bir kez daha kutluyorum.
Burada, burada Gezi münasebetiyle Gezi'de hayatını kaybeden yedi tane canı bir kez daha rahmetle, saygıyla, şükranla bir kez daha anıyorum. Şimdi sevgili kardeşlerim, Beşiktaş'ta Uğur Başkanıma şunu ifade etmek istiyorum. Aranızda inançlara saygılı laikliği savunan, Cumhuriyetimizin değerlerini her zaman geliştirip güçlendiren, Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Kocatepe'de, birinci İnönü'de, ikinci İnönü'de, Sakarya'da mücadele veren, ya istiklal ya ölüm diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün evladı olarak buradayız. Konuşuyor. Konya'ya gidiyor, İstanbul konuşuyor. Dövizin fiyatı alabildiğine yükseldi, o İstanbul diyor. Benzinin fiyatı alabildiğine yükseldi, o İstanbul diyor. Ankara'dakilere bakıyorum, akılları İstanbul'da, fikirleri sarı. He, şunu bilmenizi istiyorum. Sevgili basın mensubu kardeşlerim. Sevgili basın mensubu kardeşlerim. Her şeylerini planladılar ama Sarıgül'ü planlayamadılar. Çünkü Sarıgül dipten gelen bir dalgadır. Bir gün gelir, önüne beton duvar bile çekseniz aşar geçer, taşar geçer, coşar geçer. Zannediyorlar ki, zannediyorlarsa ki Sarıgül'ü durdurabilirler. Zannediyorlarsa ki Sarıgül'ü susturabilirler. Zannediyorlarsa ki benim yolum hizmet yolu, döndürebilirler. Beşiktaş meydanından Ankara'dakilere diyorum ki delikanlıca mücadele verin. Mertçe mücadele verin. Yiğitçe mücadele verin. Ama şunu unutmayın ki durduramazsın beni, susturamazsın beni. Benim yolum hizmet yoludur, döndüremezsin beni.
Müjdeler olsun, şükürler olsun, derde derman geliyor. Halaylar kuralım, birlik olalım, çare Sarıgül geliyor. Kim tutar bizi, kim tutar?